Fenerbahçe'nin bu seneki çiçeği burnunda yıldızı Yusuf Akçiçek, dün gece Anderlecht karşısında yine çok başarılı bir performans sergiledi. Defanstaki başarılı müdahalelerin yanında Yusuf bir de gol attı. Mourinho'nun çok beğendiği genç isim için Avrupa kulüplerinden gündeme oturacak hamle geldi. İşte detaylar. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Anderlecht'i eleyerek son on altıya yükselen Fenerbahçe'de on dokuz yaşındaki Yusuf Akçiçek attığı golle hem taraftarları hem de teknik ekibi sevindirdi. Maçın ardından yaptığı açıklamalarda takımıma katkı sağladığım için mutluyum. Umarım bu başlangıç olur diyen Akçiçek gelecek hedeflerini de paylaştı. Yusuf Akçiçek Avrupa'ya transfer ihtimaliyle ilgili net konuştu. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Şu anda tek hedefim burada yüzde yüzümü verip takıma katkı sunmak. İlerleyen yıllarda Avrupa'da ülkemi temsil etmek isterim. Ama şimdilik odak noktam burası. Alman devi Bayern Münih, Anderlecht karşısındaki performansıyla dikkat çeken genç yıldızı yakından takip ediyor. Münih ekibi Fenerbahçe'nin pazartesi günü Galatasaray'la Rams Park'ta oynayacağı derbiyi tribünden izleyecek. Eğer olası bir anlaşma sağlanırsa Yusuf Akçiçek, Kim Min-jae'nin ardından Bayern Münih'e giden ikinci Fenerbahçe oyuncusu olarak tarihe geçebilir. Portekizli teknik adam Jose Mourinho'nun da Fenerbahçe yönetimiyle sürekli temas halinde olduğu ve Yusuf'un transferi için acele edilmemesini istediği öğrenildi. Anlaşılan o ki genç yetenek sadece Alman devlerinin değil Avrupa'nın birçok büyük kulübünün radarında. Derbide alacağı süre ve performans Avrupa devlerinin ilgisini daha da perçinleyebilir. Takipte kalın, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu transfer hikayesinde her an yeni bir sayfa açılabilir.